Maraş'ın özellikle deprem sonrası yapılan faaliyetlerde biz de buraya bir şube açalım ama daha da büyütelim sözü vermiştik. Bu onun esasında gerçekleştiğinin veya gerçekleşmek üzere olduğunun ilk alameti. Biz buraya bir Türkoğlu'na tesisimizi kurduk. Çalışmaya başladı, üretmeye başladı ama bu Maraş için çok küçük bir yatırım olur diye düşündük. Maraşlı arkadaşlarımız, e, yatırımcılarımız, girişimcilerimiz de bu konuya gerçekten çok e, sahip çıktılar. Biz de bu yatırımlara hız verelim, bunu bir an önce ayağa kaldıralım dedik. İşte e, temel atma e, törenler için hazırlık e, aşamasındayız. İnşallah çok yakında e, büyükler, büyük devlet büyüklerimizin de katılımıyla bir e, tören aşamasına da geliriz. Hatırlarsınız e, Cumhurbaşkanımızın bir konuşmasında e, Kahramankazan ve Kahramanmaraş bağlamı yaptı. Bir Kahramankazan'ı e, da Kahramanmaraş'ı kuracağız dedi. Bu şu demek, TUSAŞ'ın e, aynı ölçekte olmasa bile yakın bir ölçeğinde e, hemen hemen benzer işleri yapacağı bir tesisin buraya kazandırılması demek. Yani buradan inşallah e, önümüzdeki yıllarda bütün e, müştemilat da tamamlandığında uçağın bile kalkacak, e, tamamen nihai montaj hattı, hatlarının da kurulup bir uçak, e, bu hangisi olur beraberce görürüz ama e, kaldırabileceğimiz şekle getirmek demek. Kahraman Kazan'la Kahramanmaraş'ı e, benzetmek. E, biz öyle düşünüyoruz. E, şu anda ilk başta işte detay ve e, montaj, e, komponent üretimleriyle başlayacak. Ama daha sonrasında daha büyük e, kısımlara ve inşallah çok e, yakın bir zamanda, e, birkaç sene diyelim içerisinde de e, full e, montajın yapıldığı bir ürünün buradan e, yolcu edildiği bir hale e, gelmesi için çalışacağız. E, Maraş e, bence yenilenecek, yani kendisini çok e, hızlı yenileyebilen bir e, bölge, bir şehir olduğunu gösterdi esasında e, yapılanlarla. E, bir e, nasıl diyeyim, makas değiştirme aşamasına e, geldi ve bunu havacılıktan yana kullanıyor şu anda Kahraman e, Kazan ve Kahramanmaraş. E, İnşallah e, TUSAŞ'la beraber e, kanatlanacağını, daha da e, güzel işleri yapacağını hep beraber göreceğiz.